Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar biz nereye gidiyoruz biliyor musunuz?
A101.
Cemresu nereye?
A101. Arkadaşlar
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Videolarımızı çok seviyorsunuz. Çok fazla beğeni alıyoruz. Sizlerden tek bir ricamız var.
abonemiz de çok iyi.
Abone olup bizlere destek olursanız çok seviniriz.
Arkadaşlar
Bu arada Deniz'i ilk defa gözlüklü görüyorsunuz. Çünkü Deniz'in gözlerinde bir problem vardı. Gözlük aldık. Yakışmış mı arkadaşlar? Lütfen yakıştığını düşünüyorsanız like atarak ne yapalım? Biz de.
abone olarak destek olun.
Hadi o zaman hep birlikte ne yapıyoruz? A101'e gidiyoruz. Haydi biz de gelin arkadaşlar. Şimdi A101'e gidiyoruz, tamam mı?
Tamam.
3 tane bir şey alma hakkınız var.
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Hadi bakalım neler alacaksınız. Ve geldik. Bakalım içeriden bu iki cadı neler alacak.
3 hakkımız var.
Tamam koş hadi gel girelim.
3 tane hakkımız var.
Oo, çok kalabalık. Burası çok güzelmiş. Burada var mı istediğiniz?
Evet.
Var mı Deniz? Al bir tane, hangisi? Tamam.
7 lira.
Tamam. Sen var mı Deniz?
Ben ne daha alacağım hakkım?
2 tane kaldı, evet.
Ha, evet, 3 tane hakkımız var.
Tamam. Hadi bakalım Deniz. Tamamdır, birer tane. Var mı burada bir şeyler? Oo, Deniz yine buldu bir şey.
Ha, balık tutma oyunu. Evet, 2 tane de.
Evet, ikiniz de oynayabilirsiniz onunla.
Alalım.
Alıyor musun?
Evet.
İkinci hakkında bitti. Deniz Cemoş sıra sende. Sana ne bulacağız Cemoş?
Alacağım.
Hii, aa, bakalım.
Ben de üçüncü hakkımı da bunu aldım.
Aa, top, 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 top. Al bakalım hadi. Sıra Cemre kaldı şimdi. Evet hadi hakkım var. Başka neler var bilmiyorum ki.
3 hakkım var benim.
Tabii üçer.
Anne, bunun yerine bunu alsak daha iyi. Cemre de top oynuyor.
Ne kadar?
100 lira bu.
Ya top.
100, bu 119.
Oo, uçmuş fiyatlar.
İndirimde bu. Bu indirimdeymiş.
Tam bakarız şimdi.
Evet.
O ne?
Uzay setini ben ister misin?
Şimdi birer parça bir şey kaldı. Hadi bence çabuk bulalım, hadi gidelim.
Dedi. Şey abi sen.
Bak cips var. Cips seçebiliriz.
Açıp seçtim.
Aa bak Deniz çok güzel cips var annem, hadi. Bir tane de cips seçin, ortak seçin.
Yok da.
Al hadi, tamam onu al. Tamam hadi kasaya gidelim. Hadi koşun.
Al bana da kasaya.
Hadi koş Deniz.
Ya ben senin.
Tamam al bir tane de sen al annem.
Ya da ben şey alacağım.
Ne annem?
Bunu
<laughs>
Ne alacağım yani? Küçücük alacağım.
Tamam. Deniz sen?
Ama bunda bir şey var.
Var mı? Tamam. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Görüşürüz arkadaşlar.
<laughs> Haydi. Haydi kasaya, haydi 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 koşun kasaya. Koşun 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 hadi eve koşup hemen açalım onları. Aç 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 hızlı ol. Aç. Onu da al. Koşun bakalım. Hadi hadi tamam bitti. Hadi.
Birini versin benim elimde. Arkadaşlar gidiyoruz.
Koş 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 koş. Deniz, Cemre, aldıklarınıza memnun musunuz?
Memnunum.
O zaman ne yapıyoruz şimdi?
Direkt eve ve yiyecekleri göstereceğiz.
Hemen eve gidelim, paketleri açalım, tamam mı? Elimi tut. Ne yapıyoruz o zaman? Koşun!
Arkadaşlar bir şey soracağım.
Evet, Deniz bir şey söyleyecekmiş.
Gözlüksüz halim mi güzel, gözlükle mi?
<laughs> Ya benim oğlum büyümüş ya. Artık poşetleri de taşıyor. Bak sen hayatı bedavadan yaşıyorsun ha.
Ya ben de büyüdüm. Bakın benim boyuma.
Küçücüksün, hadi yürü.
Büyüdüm.
<laughs> İyi biz gidiyoruz, hadi bay bay. Evet, biz A101'den geldik arkadaşlar. Zaten gördünüz Deniz'le Cemre neler almak istedi. Nelere müdahale ettim, nelerden vazgeçirmeye çalıştım. Şimdi aldıklarımıza birlikte bakalım mı?
Evet.
Arkadaşlar en merak ettiğim şey uzay seti. Ve o kadar hesaplı ki 45 liraydı bunun fiyatı.
Evet.
Başka neler aldınız Cemre Su?
Bebeto.
Evet, Cemre, Deniz kendi Bebeto. Cemre metre sakız, cips.
Karanç.
Crunch. Başka bir şey yok zaten. Üçer tane hakkınız yeterli. Bence arkadaşlar neyi çok heyecanla bekliyor? Uzay setini açalım hemen. Ben de çok merak ediyorum. 45 lira bir fiyatı var. Normalde oyun hamurları zaten aşırı bir pahalı. Tanesi 20 liraya. Bakalım Deniz şimdi hemen açıyor. Size içlerini gösterelim. Evet, uzay setinin açılışı gerçekleşti. Sehpaya dökelim mi? Sehpaya dökelim, arkadaşlara da gösterelim. Ne olur? Aa!
Çok güzeller.
Bunlar ne bunlar?
Çok güzel. Aa, uzay aracı.
Bunlar ne bakayım? Bunları ne yapıyoruz o zaman şimdi hemen? Ben size makas vereyim mi?
Şeyli.
Evet Deniz, makası sana veriyorum. Bence çok güzel. Bir tane şekil yapalım mı? Bir tane sen. Bir tane Deniz. Sen şekil yap. Cemre de birer tane yapalım. Tamam mı? Hadi bakalım oyun hamuru açalım. Sen de pembe mi istiyorsun?
Yok.
Hangi renk oyun hamuru açmak istiyorsun?
Ya da ben Şey yapacağım.
Sen mavi mi istiyorsun?
Evet, ben bunu yapacağım.
Ya içinde çok güzel şeyler çıktı. Hepsini bana verir misiniz? Şöyle gösterelim. Belki gidip almak isteyen olur Deniz. Şeyleri de ver bakayım, kalıpları. Hayır hayır hayır, şu kalıpları da bize bakın. 4 tane oyun hamuru. Mavi, sarı, kırmızı, yeşil ve pembe var orada.
Evet, bakar mısınız?
Anne.
Bu sanki uzay gibi.
Anne uzak dur.
Ne var?
Ay bu.
Ay mı?
Ay. Evet.
Ay'a benziyor. Bakın çok fazla. 2, 4, 5, 6, 7
Dur açıyorum.
Uzay ayı bu, uzay ayı.
tane aparatı var arkadaşlar. Hamur şekillendiriyorsunuz. Şu an Deniz maviyi açtı.
Ben de kırmızı açıyorum.
Sen de kırmızı mı?
Evet.
Hadi bakalım. Cemre ne yapacak şimdi? Aa! Cemre ilk ne yapmak istiyorsun?
Geçtim. Şöyle bunu yapacağım.
Onu mu? Bence ona fazla mı koyman gerekiyor acaba?
Ben yaptım.
Hadi bakalım. Deniz sen ne yapacaksın?
Ben... Bu ne?
Gel bakalım.
Bunu koy.
Ya ben aldım ben.
Cemre. Bence kesme. Direkt hepsini içine koy sen.
Yok yok.
Kız koy hepsini.
Yok anne sığmaz.
Sığmaz mı? Bence Deniz bitirdi. Bakalım. İlk Deniz'in şekline bakalım. Deniz bence hiç gerek yok. Kapağını kapat bakayım mı?
Dur.
Getir getir getir. Kapağını kapatalım.
Şöyle kenarlarını da tamam.
Yardım edeyim mi kızıma?
Anne yok mu?
Aa, tamam, kapat bir Cemre.
Tamam.
Deniz bakayım.
Açıyorum.
Aç bakalım ne çıkacak.
Bismillah.
Benimki de oldu.
Oldu mu? Çıkartalım. Evet, heyecanlı mısınız?
Çıkmadı.
Dur bakalım, ben çıkar.
Dur dur dur.
Dur.
Anne yok ben yapacağım.
Sen mi çıkaracaksın? Ama tamam, hadi çıkar bakalım. Evet, geliyor, geliyor.
Ben de bir.
Aa, bence çok mantıklı Cemre'nin yaptığı. Onlarla çıkıyor. Evet. Bir.
İki.
Bırak bakalım. Aa, ay bu. Ver bakalım.
Ay.
Bakın. O ne? Aa, bakayım bakayım. Getir bakalım. Çok güzel. Tabii Deniz ilk denemesinde heyecanlandığı için böyle oldu. Arkadaşlar bence A101'den videoyu görür görmez ne yapın biliyor musunuz?
Başka bir şey daha yapacağım.
Koşun annenize bu oyun setinden aldırın. Biz yine bu videoyu sizlerle çekerken çok eğlendik. Sizlerden tek bir ricamız var. Tekrar söylüyorum. Ne yapıyorsunuz?
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Cemre sus, sen de söyle.
Like atıp abone olun.
Ama bize bak da söyle bence ya.
Like atıp aman abone olun.
Lütfen, değil mi? Bence bir lütfen yap bakayım sen arkadaşları bir.
Tuttum.
Lütfen. Bence Cemre Su'yu üzmezsiniz. Arkadaşlar hepinize teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.